Evet arkadaşlar, şimdi annemle yemek hazırlıyoruz. Bugün abim geldi ama yorulmuşlar. O yüzden şu an uyuyorlar. Biz de yemek ve tatlı yapıyoruz. Bugün menümüzde içli köfte, salata ve çorba var. Tatlı olarak da kremalı kadayıf mı oluyor adı? Öyleymiş. O var. Ben şu an onun kremasını hazırlıyorum. Evet, kremamız hazır. Şimdi salataya geçiyoruz. Arkadaşlar saat şu an 2:40. Yaklaşık 24 saattir uyanığım. Ama hala uykum yok. Tüm ev halkı şu an uyuyor. Ve konuşabileceğim tek yer mutfak. O yüzden şu an mutfaktayım. Yaklaşık bir saat sonra falan uyanacaklar. Ben de sıkıldım. Sadece yanında kitabım var. O yüzden şimdi sahur vaktine kadar kitap okuyacağım. Şu an uyursam sahura asla uyanamam. Bu yüzden uyumayacağım. Bugün son sahur değil mi? Yarın cumartesi. Ben bir şeyler mi hazırlasam? Biraz kitap okuyayım. Sonra belki annemle sürpriz için birkaç şey hazırlarım. Üşenmezsem. <laughs> Bakalım.
O pişmeye başladığında sen mi kaldırdın Taceddin?
Hı?
Taceddin sen mi kaldırdın?
Ama bir abim daha var.
Ama bunlar çok eski olmuş.
Sert olmaz.
<laughs> Boş ver ya.
Şöyle sarıp karıştırsak daha iyi.
Aç ortalığı.
Bulmuşlar. Bunu dövmüşler orada. Epey verdiler. Sonra apartman
Merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Bu saate kadar birazcık ders çalıştım. Şimdi de spora gideceğiz ailecek. Hazırlanıyoruz. Ben hazırım. Bu şekil kombin.
Fatma Nur bize tatlı hazırlamış.
Yeah. Bak kuyumcu da böyle. Yapısı. Değil mi aşkım, çok benzer. Çünkü çok kısa bir şey kaldı.
Tamam.
Buranın isminin Halfeti olmasının sebebi iki tane genç burada kendini aşağıya atmış, intihar etmiş. Halil ve Fatma. Bu yüzden onların isimlerini birleştirip Halfeti koymuşlar. Evet, ismi de bu yüzden Halfeti olmuş.
Ha.
Ne diyorsun Ebrar? Böyle çeksene.
<laughs> O kadar da yapma kız. <laughs>
<laughs> Buraya bak. Tamam, daha çekemedim. Gel şöyle. Bunlara bazılarını alırım senden.
Sonra diyor bu dağın adı Nur Dağı olsun. O zaman Nur Dağı diye bir ilçe yok.
Arkadaşlar çok hareketli bir akşam oluyor benim için en azından. Biz geldik. Melide Halil Camii'nin oraya geldik. Balıklı Göl'ün o taraflar. Şimdi sıra gecesine gidiyoruz. Ve çok güzel sokaklardan geçiyoruz.